Arkadaşlar selamlar. Bu denemeyi dün çözmüştüm. Bugün analizini falan yaptım. İşte yapamadığım sorulara falan baktım. Deneme ile ilgili şunu söyleyeyim. Gayet güzel bir denemeydi. Sonucu şaşırttı beni çünkü son 2 haftadır çok TYT bakmıyordum. Sadece TYT Türkçe'de dil bilgisi bakıyordum. O yüzden sonucu gayet güzel geldi. Şöyle optikle dolduruyorum bu arada. Optik'in de aslında uygulaması vardı ama yorumlarına baktığımda çoğu kişi optik yanlış okuyor falan diyordu. O yüzden yüklemedim. Kendim kontrol ettim. Denemeye 135 dakika verdim. Altın karmadan bir deneme bu arada. Şöyle uzatmadan sonucumu göstereyim. Türkçe 33 doğru 7 yanlış 31-25 net. Sosyal 15 doğru 3 yanlış 2 boşlu 14-25 net. Matematik 30, 37 doğru 3 yanlış 36-25 net. Fen 18 doğru 2 yanlış 17,5 net. Toplamda da 99.25 net geldi. Yani bu denemeyle 100 net, yaklaşık 100 net diyebiliriz artık. 100 net sınırına ulaştık. Gayet güzel bir denemeydi. Seviyesini de söyleyeyim bu arada. Çok zor bir deneme değildi. Orta seviye bir denemeydi. Yalnız Türkçe adına şunu söyleyeyim. Hep 30-35 arası geliyor. Hiç 35'in üstüne çıkamadım. Şöyle yanlışlarım var. Daha çok yanlışlarım dil bilgisinden çıkıyor. Dil bilgisiyle çalışıyorum hala. Ama yapamıyorum yani, bilmiyorum. İnşallah düzelir. Hiç 35'in üstüne çıkmadım. Hep 30-35 arası geliyor denemelerde. Bu denemede de öyleydi. Yani Türkçe çok sevindirmedi. Ama diğer dersler fena değildi. Sosyale gelirsek, sosyal yine bildiğimiz gibiydi. Aslında bir iki net arttırmışım yine. 14-25 net gelmişti sanırım. Şöyle bazı soruları hiç bilmiyordum. Bazı soruları bilmediklerimi boş bıraktım. Bazılarını salladım yine. O salladıklarımın hepsi de yanlış çıktı. Şöyle göstereyim. Yine dinde şu soru mesela bilgi sorusuydu. Hiç bilmiyordum. Direkt geçtim. Matematiğine gelirsek matematik sorularını sevdim. Çok işlem gerektirmeyen ama soruyu anlaması güç olan sorulardı. Mesela şu sorum yanlış. Matematikte 3 tane yanlışım var. Matematik netlerimi artık 40'a sabitlemem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yanlışlarımın hepsi aslında bildiğim sorular. Yani yapabileceğim sorular. Bilgi eksikliğinden kaynaklanan bir şey yok. O yüzden yani aslında 40 olabilirdi. Mesela şu soruda yine bunu önceden görmüştüm. Bir iki yerde karşılaşmıştım. Yine aslında hiç işlem yapmadan çözülebilen bir soru ama anlaması biraz güç olabiliyor. Mesela yine şu soru tek bir soru. Bunu anlamam 2 dakika sürdü. Ondan sonra soruyu yapamadım. Geçtim. Son 6-7 dakikam kalmıştı. O zaman yapabildim. Bu da yine kolay bir soru ama baya karışıktı yani. Mesela şu fonksiyon sorum. Yani basit bir soruydu ama yanlış yapmışım dikkatsizlikten. Geosu da çok zor değildi. Yine fena değildi, güzeldi. Şu sorum yanlış, anlamadım. Bunu nasıl yanlış yaptım ama bilmiyorum, bu yanlış çıkmış. Fen'e gelirsek fen gayet bayağı iyi geçti. Yani 18 doğru 2 yanlış. Hiç beklemiyordum bu kadar. Fiziği fulllemişiz. Kimyadan bir yanlışımız var. Biyolojiden bir yanlışımız var. O anlamda güzel soruları falan da güzeldi. Şöyle göstereyim.
Kimyadan şu sorum yanlış. Yani basit yanlışlar yapmışım. Biyolojiden de bu soru, yani bu soruyu aslında yapmışım. Burada 3. öncülde diyordu işte hayvansal büyük balık sayısının artması hayvansal plankton sayısının azalmasına neden olabilir diye. Bu aslında yanlış olacak çünkü burada da göstermişim artıyor hayvansal plankton. Ama burada tiklemişim. Yani aslında yapmışım soruyu ama işte yanlış işaretlemişim. O yüzden bu soru gitti. Diğer sorular falan gayet iyiydi. Bu deneme böyleydi. Sonucu gayet iyi. 100 nete artık ulaştık diyebiliriz. Daha fazla vaktinizi almayayım arkadaşlar sizin de. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.